4. Sınıf Çalışma Soruları 2. Kitap Matematik Dersi sayfa 95, konumuz uzamsal ilişkiler. Birinci soru, aşağıdaki harflerden hangisinin birden fazla simetri doğrusu vardır? M harfinin bir tane, A harfinin yukarıdan aynı şekilde bir tane, buradaki B harfinin ortadan bir tane simetri doğrusu varken O harfinin birden fazla simetri doğrusu vardır. İkinci soru, aşağıdaki düzlemsel şekillerden hangisinin birden fazla simetri ekseni vardır? A şıkkına bakalım arkadaşlar. Sadece bir tane. B'de de yine aynı şekilde bir tane var. Şöyle düzgün çizmeye çalışıyorum. C'de ise şöyle çaprazdan bir tane çizebiliriz. Ancak D şıkkında hem şöyle yukarıdan aşağı hem de yandan simetri doğrusu çizebiliriz. Cevabımız D şıkkı. 3. Aşağıdaki düzlemsel şekillerin hangisinin birden fazla simetri doğrusu vardır? A şıkkında bir tane, B şıkkında yine bir tane, C şıkkında da bir tane varken D şıkkında yukarıdan ve yandan olmak üzere birçok simetri doğrusu vardır. Fazla olan D şıkkı. Sayfa 96 4. soru. Aşağıdakilerin hangisindeki şekiller verilen doğruya göre simetriktir? Evet, bakıyorum arkadaşlar. Buradaki noktanın uzaklığı burası. Buradaki noktanın aynı şekilde uzaklığı burası. Buranın karşı uzaklığı aynı şekilde burası. Burada bir üçgen aynı şekilde burası. Cevabımız A şıkkı. 5. Aşağıdaki harflerin verilen doğruya göre simetrileri çiziliyor. Hangisinde simetri alfabemizin bir harfi değildir? Evet, simetri doğrularını çizdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar B, C ve D şıklarında alfabemizde bulunan harfler varken A şıkkındaki bunun tersi oluştuğu için cevabımız A seçeneği. 6. Aşağıdaki şeklin kaç tane simetri doğrusu vardır? Evet, bu şeklin arkadaşlar şöyle bir yandan olmak üzere 2, 4, 5 şöyle ortasından olacak arkadaşlar. 2 tane simetri doğrusu vardır. 7. soru. Noktalı kağıt üzerine belirtilen noktalardan hangi ikisinin birleştiren doğru verilen şeklin simetri doğrusudur? F ve L noktalarının birleşimi, cevabımız C şıkkı. 8. Aşağıdaki modellerin hangisinde birden fazla simetri doğrusu çizemeyiz? Evet, A şıkkında arkadaşlar M harfinde sadece bir tane simetri doğrusu çizebiliriz. 9. Yukarıdaki düzlemsel şekillerin simetri doğrularının sayıları toplamı kaçtır?
Şöyle iki eş parçaya böldüm simetri doğrusu. Daha sonra şöyle de aynı şekilde iki eş parçaya bölebilirim. 2 tane var. Yıldızın ise şöyle bir tane bölebilirim. Veya buradan veya buradan. Her yıldızın köşesinden bölebilirim. Bunda da 5 tane oldu. Geldik en sondakine. Tam ortadan bir tane. Bunda da vardır arkadaşlar. 5, 7, toplam 8 tane simetri doğrusu oluştu. Sayfa 97, 10. soru. Aşağıdakilerin hangisinde verilen doğru şeklin simetri doğrusu değildir? Evet, A şıkkı, C şıkkı ve D şıkkı simetri doğrusu iken B şıkkı simetri doğrusu değildir. 11. Noktalı kağıtta verilen aşağıdaki şekillerden hangisinin simetri doğrusu yanlış çizilmiştir? Evet, D şıkkına baktığım zaman arkadaşlar bu tarafı ile karşısının birbirine eşit olmadığını, dolayısıyla simetri doğrusunun yanlış çizildiğini anlayabiliriz. 12. Aşağıdaki düzlemsel şekillerin hangisinin üzerine çizilen doğru şeklin simetri doğrusudur? A şıkkı simetri doğrusu değildir. B şıkkında arkadaşlar buradaki uzaklıkla buradaki uzaklık birbirine eşit olduğu için simetri doğrusudur. C şıkkı değildir. D şıkkı da yine aynı şekilde değildir. 13. Aşağıdaki düzlemsel şekillerden hangisinin simetri doğrusu yoktur? A şıkkının bu şekilde, B'nin bu şekilde, C'nin ise arkadaşlar şöyle yukarıdan veya yandan da çizebiliriz. D'nin simetri doğrusu yoktur. Sayfa 98, 14. soru. Aşağıda verilen düzlemsel şekillerden hangisinin simetri doğrusu yoktur? Evet, B şıkkının yukarıdan, C şıkkının şöyle yandan, D şıkkının ise kare olduğu için arkadaşlar hem yukarıdan hem yandan gösterebilirken A şıkkının simetri doğrusu yoktur. 15. Aşağıdaki noktalı kağıtta verilen şekillerden hangisinin simetri doğrusu yanlış çizilmiştir? Evet, C şıkkındaki simetri doğrusu yanlış çizilmiştir. Şuradan şöyle çizilebilir ya da yukarıda çizilmesi gerekirken yanlış çizilmiştir. 16. soru, kareli zeminde çizilmiş şeklin D doğrusuna göre simetriği aşağıdakilerden hangisidir? Evet, burada bakalım. Şu çizgimizin, bitiş çizgimizin simetriye uzaklığı 3 kare. Bakalım 3 kare. Doğru. 2 kare şekli var. Evet, şunun simetrisini şöyle bulmuş olduk. Daha sonra buradan yukarıya doğru çapraz gidiyor. Burada bakın yan gittiği için olmaz. Ben olması gerekeni şöyle şurada göstereyim arkadaşlar. Çizdik. Daha sonra çapraz yukarıya gittiği için yukarıya gittik ve 2 aşağıya gidiyoruz. Bu şekilde oluşması gerekiyor arkadaşlar. Hemen bu şekilde bakalım. B'de bu şekilde oluşmuş ancak dikkat edelim. Burada 2 birim uzaklık var. 3 olması gerekiyor. Yanlış.
C'de farklı bir şekilde oluşmuş. Cevabımız bundan dolayı D seçeneğinde verilmiştir. Sayfa 99, 17. soru. Yukarıdaki dijital saatin simetrisini soruyor arkadaşlar. Sıfırla bittiği için arkadaşlar burada ilk olacak benim sıfırım. Dolayısıyla A ve B şıkları gitmiş oldu. Burada bana 5 verdiği için arkadaşlar 5'in simetrisi 2'dir. Daha sonra 2 noktam var. 2'nin simetri doğrusu da 5'tir. Cevabımız C şıkkı. 18. Aşağıdaki şekillerden hangisi simetrik değildir? Perdemiz, kelebeğimiz ve halımız simetrik iken bisikletimiz simetrik değildir. 19. Leyla kelimesinin verilen doğruya göre simetriğini soruyor arkadaşlar. Burada A ile bittiği için A ile başlaması gerekiyor. Şıklarımıza bakalım. Evet, hepsi A ile başlıyor. Ancak dikkat etmemiz gereken buradaki uzaklık şurası ve yukarıya doğru gitmiş. Evet, buradaki L harfinin simetrisi bunun tersi olması gerekiyor. Y'nin simetrisi yine kendisidir. N'nin simetrisi tersi oluşacaktır. Buradaki L harfinin simetrisi yine tersi olması gerekiyor. Cevabımız bu şekilde. Şıklardan bulalım. Doğru cevabımız burada verilmiştir. D şıkkını işaretleyebiliriz. Sayfa 120. soru. A'nın simetriği yine aynı şekilde A'dır arkadaşlar. Biraz önce de yapmıştık. Y'nin simetrisi yine Y'dir. L'nin simetrisi bunun tersi olması gerekiyor. A'nın simetrisi yine kabaca oluşturdum arkadaşlar. A şıkkı değil. B'de Y'yi ters vermiş değil. C'de aynısını vermiş değil. Yine doğru cevabımız D şıkkında verilmiştir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.